Salih Tuna. Yere yakın Asuman'ın fena halde ayıp halleri. Hürriyet gazetesinin kripto FETÖ'cüleri deşifre eden ByLock uygulamasını itibarsızlaştırmaya çalışması asla münferit değildir. Bu çok sinsi bir yöntemdir. Kılıçdaroğlu'nun kontrollü darbe ifadesi de sonuç itibariyle aynı yöntemin dışa vurumuydu. Zira mahud ifade 15 Temmuz şanlı direnişini sulandırmaya matuftu. ByLock uygulamasını sulandırmaya çalışmakla FETÖ'ye karşı mücadele verenlere FETÖ'cü diyerek iftira atmak sonuç itibariyle aynı şeydir. Hele hele tüm suçu Erdoğan'ın yanında durmak olanlara çemkirmek sadece densizlik ve alçaklık değildir. Aynı zamanda FETÖ'ye hayat öpücüğü vermektir. Bu çukur kafanın Pensilvanya'daki mahlukla Sayın Cumhurbaşkanımızı yan yana gösteren o eski fotoğrafları servis edenlerle veya Sayın Cumhurbaşkanımızın bu hasret bitsin şeklindeki o konuşmasını yayınlayıp bakın bakın hoca efendilerine işte böyle hasret duyuyorlardı diyen kafa arasında hiçbir fark yoktur. Cahit Zarifoğlu'nun dediği gibi aynı çukur kafa ayağımızın bodrumundadır. Menfaat şebekeleriyle, tasmalı trolleriyle, ırz düşmanı o malum karanlık adamlarıyla, Adil Öksüz'e telefon mesafesindeki FETÖ'nün kripto A takımıyla, yere yakın asumanlarıyla, fırıldaklarıyla, siyaset hırsızlarıyla son günlerde fakire organize bir şekilde saldırıya geçtiler. Topunuz gelin. Kardeşlerim, Sayın Erdoğan müthiş bir siyasi firaset ve stratejiyle hareket etmemiş olsaydı, 40 yıllık örgüt FETÖ'yü devletin kılcal damarlarından söküp atamazdı. Bizden de bu stratejiye uygun hareket etmemizin intikamını almaya çalışıyorlar. Hatırlayın lütfen, FETÖ 7 Şubat 2012'de MİT operasyonu çektikten sonra Erdoğan ne yaptı? Direndi ama açıktan karşı saldırıya geçmedi değil mi? Zaten nasıl geçecekti? HSYK ellerindeydi. Polis teşkilatı olduğu gibi onlardandı. Medya derseniz Aydın Doğan'ın yayın organlarına kadar ağırlıklı kısmı onlardan yanaydı. TSK'daki varlıklarını da 15 Temmuz'da herkes gördü. Malumunuz Sayın Erdoğan'ın 17-25 Aralık 2013 darbesine bile ilk başta dost darbesi dedi. Karşı tarafın konsolide olmasına engel olmak için de alt tabakası ibadetle meşgul şeklinde tasnifler yaptı. Ama direnişi diri tutmayı da hiç ihmal etmedi. Bunun için inlerine gireceğiz sözünü dilinden düşürmedi. Sonra haşhaşiler gibi söylemlerle sosyolojiyi hazırladı. Daha sonraki aşamayı biliyorsunuz zaten ve mücadele halen devam ediyor. Çünkü on binlerce mensubuyla FETÖ yok olmadı, daha da kriptolaştı. Öyle yerlere sızdılar ki aklınız durur. Erdoğan'ın yanında pazarlıksız şekilde duranları itibarsızlaştırmaya çalışanları Azıcık kazıyın, arkasından muhakkak kripto FETÖ mensubu çıkacaktır. Biz bu süreçte adımlarımızı her daim Erdoğan'a uydurmaya çalıştık. Üstelik FETÖ'nün ilk mağduru benim ailem olduğu halde. Fethullah Gülen'e T 1999'dan beri kardinal diyen abimi 2008'de alıp tam bir yıl hücrede işkence yaptılar. Fakiri de 2009'da karakola çekmişlerdi. Üstelik arkadaşlarımın birçoğuna 80'li yılların başında ve 28 Şubat'ta Fethullahçı polisler alabildiğine işkence yaptıkları halde. Evet, asla başıboş hareket etmedik. FETÖ ile mücadelede adımlarımızı Erdoğan'a uydurduk. Daha evvel söylediğim gibi FETÖ'ye karşı harekete geçinceye kadar maslahat gereği yutkunduk. Bugün AKP'li kimi siyasi figürlere neden nasıl yutkunuyorsak aynen öyle. Sıra elbette size de gelecek. Ey haysiyet cellatları, ey tufeyli takımı, ey ahbesin çocukları, yutkunuyorsak adlarınızı, mahlaslarınızı, iltisaklarınızı ve düğmelerinize basan yere yakın asumanları bilmediğimizden değil. Yine adımlarımızı Erdoğan'a uydurmaya çalışmamızdandır. Yakında neye uğradığınızı göreceksiniz. Salih Tuna, Yeni Şafak.